Çocuklarımı götürüyorum. Bir İskender yiyip döneceğim dedi. Ya eşinin setine gitti Bursa'ya ya. Bak sabah yayına gidiyor.
Helal olsun.
Oradan eşine gidiyor. Çocukları gösteriyor.
İmrenilecek bir durum. Yani.
Aa, evet güzel e, bir eş.
Helal olsun.
Oradan da dönüyor işte. <laughs> Doğal olarak yayına gidiyor.
Yalnız bu çok ince bir davranış.
Çok.
Çok güzel, hoşuma gitti.
Daha beterini anlatıyorum. <laughs>
Hadi bismillah geliyor bir şey.
Ya geçen bir tane haber çıkmış. Ee, böyle gri bir babet. Şey, evet Buse, Buse eşi giymiş elli bin lira değerinde.
Bu senin.
Ben de şimdi Alişan cimri ya. Alişan,
<laughs>
<laughs> Bunu da söylüyor direkt.
O da alt aşağı cimri ya.
Alişan aradım sabah. Alişan aradım sabah. Alişan dedim. Şşt dedim. Ayakkabı dedim. elli bin lira mı verdiniz o ayakkabı dedim. Saçmalama dedi. elli bin lira değildir dedi. Dur bakayım dedi.
Değildir.
Yok, yok dedi. Vallahi elli bin lira değil dedi. Vallahi dedim bak elli bin lira. Ha bu ayakkabı işte.
Evet.
Toynak. Ondan sonra <laughs> dur dedi bir bakayım dedi neymiş markası falan, anladım bilmiyor. Gitti hemen bakmaya. Öyle bir patlattım Buse'cim seni. Ne olur arkadaşımız bozulmasın. Ama o ayakkabıya elli bin lira Buse gerçekten verilmez.
Yapacak bir şey yok. Asla verilmez. Ne sebeple?
Yani ciddi ciddi yani saygım var.
Gerçekten verilmez.
Bazı şeyler yakıyor da. Ne bileyim şimdi ne diyeyim.
Buse
Bu bir ara çok
<laughs>
alışverişi çok seviyor.
modaydı. Evet, Buse bir de e, sezonu da mesela moda parçaları da takip etmeyi çok seviyor. Bu son bir iki senedir çok e, tercih edilen ve zor bulunan bir modeldi. Türkiye'de birkaç kişi giydi, influencerlarda da gördüm, ünlülerde de gördüm ama bu rengini ilk defa görüyorum Buse.
Evet.
Ve elli bin liralık ayakkabısını da bak bak kim bu? Kim? Afra Saraçoğlu da giymiş bak. Evet giymişlerdi
Aa,
Ama senin meşhur sen lafı
çünkü.
Alişan mesaj atıyor.
look'tur bu.
Ne diyor?
Bence Buse'yi ara diyor. Dur sor diyor. O ayakkabı o kadar değil diyor.
Var var, Alişan seni kandırıyor.
Arayayım mı?
<laughs>
<laughs> Gerçeklerle yüzleş.
Şu an çok mutluymuş Buse. Dur bakayım. Önce Alişan'ı arayayım o zaman ben.
Alişan evet bağlantı.
Dur önce Alişan'ı mutsuz edeyim ben.
Kaç lira vermiş öğrenmiş mi?
<laughs>
Moral bozan yuva yıkan.
Allah korusun ya.
Tövbe şaka yapıyoruz canım.
Allah korusun, sus.
Tövbe tövbe.
Beni niye aradın?
<laughs> Televizyonun sesini biraz kısarsan Alişan.
E, evet Alişan öğrenemediniz mi hala beyefendi?
Kapattı mı?
Ya elli bin liralık ayakkabıyı için aradım.
Hayır, beni niye aradın anlamadım. E, bilmiyorum vallahi o ayakkabıyı ben de ilk defa gördüm.
<laughs> Abicim evde hiç bakmıyor musun dolaba?
Yo ben ben onu ilk defa gördüm. Ben ben sadece ekstrelerde gördüm.
<laughs>
Faturalarda. Peki ben sana söyleyince gidip sordu mu Buse'ye?
Hayır sormadım. Bu sefer on beşinci olmuş reytinglerde, çok mutlu şu anda. Bence onu arayın direkt, her şeyi söyler.
Dur kapa.
Her şeyi söyle.
Kapa arıyorum Buse'yi.
Direkt onu arayın, direkt onu arayın.
Tamam. Tamam hadi kapa.
Yani kredi kartlarında ekstrede görüyorum dedi ya.
Aşırı komik ya.
Olay gerçekten alışverişte seviyor, alışverişe olanak sağlayan da bir eş. Tebrik ediyoruz kendisine.
Dur Buse'yi arıyorum ama önce dur bir dakika.
Ben sen ara diye lafı uzatmaya çalıştım.
Buse'cim arar mısın diyeyim. Doğu... Ya Buse'nin beşinci telefonu değiştirişi biliyor musun? Alişan'ın yıllardır aynı.
O doğru mu bu numara acaba? O yüzden şey yaptım. Bir dakika.
Şimdi açar seni görünce. Alişan aramıştır belki. Bu arada aç diye.
Evet belki Alişan mı arıyor? Dur bir dakika.
Aç diye aramış olabilir. Ben de bu arada şeye bakayım.
Sen ne yapıyorsun mesajlarda? Ben yandan da seni görüyorum.
Ben e, dur farkındayım. Ben o ayakkabının o bizde P- B ile başlayan bir marka var ya, orada satılıp satılmadığına bakacağım. Bakacağım, tam fiyatını öğreneceğim o arada.
elli bin lira.
Bakacağım.
Meşgul. Ya Alişan ya sen mi arıyorsun Buse'yi?
Muhtemelen.
Dikkat et diyordur, arayacak seni.
Neyse devam edelim. Buse, Buse'yi ben arayınca bağlayacağım. O, ayakkabıyı tekrar hazırlayın.
Hah. Bir dakika, ayakkabı elli bin lira değil canım.
Ne kadar? Daha mı fazla?
Ayakkabı elli bin lira değil. Size hemen fiyatını atıyorum.
Ne kadar? Ne kadar?
Hazır mısınız?
Söyle.
Öyle merak ettik.
elli değil, altmış değil, yetmiş değil, seksen değil, seksen bin dokuz yüz elli.
Yüz, yüz elli değil.
Bu gerçekle yüzleştirmek istemezdim ama
Ne?
Oo.
bakın, yani marka görünmüyor.
Alo.
Bakın, görünmüyor ışıkta.
Bu, Buse yayına al alıyorum. Sesini veriyorum yayına. Hadi bir, <laughs> hadi ver.
seksen bin dedi.
Atıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben bile merak ettim.
A, ayakkabı, ayakkabım seksen sekiz bin liraymış.
seksen bin dokuz yüz elli lira Buse B ile başlayan markada.
Bir şey söyleyeceğim. Benimki e, oradan değil.
B ile başlamıyor benimki diyor.
Değil mi?
Değil tabii.
Peki.
Replika mı?
Hayır. Bana reklam e, çalışmam o benim. İşbirliğim.
Aa, iş bir hediye ay.
Hediye yani.
Ben de Alişan'ı kızdırmak için dedim, elli bin liraymış ayakkabı dedim. Yok saçmalama değil, dur bakayım dedi. Yeni görmüş o da.
Ekstraya bakacağım dedi hatta.
Yok değil değil.
E, Buse'cim nasıl gidiyor?
İşbirliği benim o.
Her şey yolunda mı? Dün çocuklarını e, getirdi Alişan.
Vallahi çok yolunda, çocuklardan bayağı bir enerji aldım.
Oh.
Bugün de e, bayağı bir rating rekoru kırmışız. O yüzden çok mutluyum.
Çok tebrik ediyoruz.
Tebrik ederiz.
Tebrikler.
Alişan da dedi ki Buse'yi ara, her şeyi anlatır şu an sana dedi.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Neyi?
Dedi Alişan şu an o kadar mutlu ki dedi, her şeyi anlatır sana, dökülür dedi.
Ne istiyorsan sor.
Tamam.
Heh.
Ka- kaç kilo verdin hayatım?
Kaç kilo verdim? Vallahi bir on yedi falan herhalde.
on yedi kilo gerçekten.
Maşallah.
on beş on yedi arası.
Hiçbir şey, geçen şeye gittik ya, kahvaltıcıya gittik.
Hı?
Hiçbir şey olmuyor. Üzerinden düşüyor biliyor musun pantolonlar?
Ne güzel. Buse nasıl verdin on yedi kilo?
Vallahi bir kere yemiyorum. Diyetisyenle çalıştım. Ondan sonra onun özel yere gönderdiği şeylerle beslendim. Özleme gittim, biliyorsunuz sürekli paylaşıyorum.
Evet.
Cihaz destekli. Vallahi yemeyince oluyor ya. Ben çünkü yediğim zaman inanılmaz kilo alma potansiyeline yüksek bir insan olduğum için.
Hayatım ama gece on ikide birde de yemek yapıyorsun ve videoları koyuyorsun.
Aslında on ikide bir de yapmıyorum ya.
Önceden e, yapıyorsun, on ikide birde koyuyorsun.
Önceden yapıyordum.
E, artık zaten on ikiye kadar duramıyorum, duramıyorum bile yani. Uykum geldiği için erkenden yatıyorum.
Ee, peki şu an mesela e, ne derler, bu kadar para harcıyor musun çantaya, ayakkabıya falan bu yazıldığı gibi?
Harcı, harcıyorum yani ama şey, o gördüğünüz ayakkabıları harcamadım yani, yalan değil.
Ya o ayakkabı elli bin lira değil.
seksen bir zaten gerçeği.
<laughs> Gerçi.
<laughs> Gerçeği zaten seksen bir bin.
Yok yok değil.
E,
Hatta takipçilerim biliyorlardır. Onun linkini falan bıraktım ben geçen haftalarda.
aa bak ya, yalan habermiş, onu da düzeltmiş olalım.
Hmm. Düzeltmiş olalım.
Evet.
Peki Alişan'la özel bir tatiliniz, bir şeyiniz var mı? Ben sizin hep dedikodunuzu yapıyorum yayında. Şey diyorum, Londra'ya gidiyorlar, birbirlerine vakit ayırıyorlar.
Yani şu anda ikimiz de inanılmaz yoğun çalıştığımız için yok. Çocukları bir ara tatilde e, işte Antalya'ya götüreceğiz.
Hı hı.
Biliyorsun bizim her sene fix gittiğimiz bir yer var. Beraber de gittiğimiz.
Evet. Evet.
Oraya iki gün zaten, yani iki gün götürebileceğiz. Sonra set var. Öyle şimdilik yok.
Üçüncü çocuk ne zaman Buse?
Ah sor.
Ee, canım yok öyle bir şey.
Sen <laughs>
Sana üç çocuğunla mutluluklar diliyorum Tuğba'cığım.
Evet, bak çok zor Buse. Ben bunu zaten konuşuruz sonra. Böyle çalışmaya devam. Başarıların daim olsun.
Aynen.
Tebrik ediyoruz
A- ama
Çok teşekkür
seni.
bu Buse çok çocuk istiyordu.
ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, o yüzden kendi açıklamasıydı.
Buse sen çok çocuk istiyordun. Alişan e, duralım diyordu.
Şimdi tam tersine döndü olay. <laughs>
Alişan mı istiyor şimdi?
Ya. Ay,
Ya inanılmaz yoğun çalışıyorum gerçekten. Zaten siz de içindesiniz yani, biliyorsunuz zaten Tuğba'nın üç çocuğu var. Ne kadar zor olduğunu
biliyoruz.
Evet, ağlıyorum şu an Buse.
biliyordur. Sen tek çocukla bile, ki sen tek çocukla bile Ece biliyorsun yani ne kadar zor olduğunu.
A-
Şu anda böyle hep iş odaklıyım yani. Daha çok
Alişan istiyor mu peki üçüncü çocuğu?
o da istemiyor ya, öyle bir şeyimiz yok şu anda.
Peki.
Yani aynen işe odaklıyız şu an.
Dur. İ- işe odaklısınız.
Buse alışverişlerine karışıyor mu Alişan? Ece sormadı, bak ben sordum.
Yok.
Ne kadar harcadığını
Hiç.
Heh.
Sıfır.
karışıyor mu?
Hiç karışmaz.
Ha.
C- cimri, cimri mi Alişan koca olarak?
Hiç karışmaz.
Arkadaş olarak cimri de.
Hayır tabii ki. Sen onun adını çıkartmışsın Cimri'ye.
<laughs> Evet.
Öyle kaldı. Hiç öyle bir şey yok.
Hayatım bana doğum günümde bugüne kadar bak kaç yaşındayım biliyorsun. Bir tane sadece terlik aldı. Hiçbir şey almadı.
Aldığı terliklerin markasını söyleme şimdi istiyorsan.
Ha, yıllarca onunla şey yap diyorsun.
Buse ne kadardı terlikler?
Bak hala giyiyorsun.
Bir söyle bakalım. Kaç liraydı?
Kız yok.
Bak hala giyiyorsun Ece, eskimiyor.
Aşkım çünkü daha hiç giymedim. O kadar tarzım değil, göstereceğim sana.
Tarzım değil yani arada da.
Ya bak ya.
Kocanız, kocasını savundu sana, görüyorsun.
Kıyamıyorum. Evet evet herhalde.
Helal olsun.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bir gün hani hatırlıyor musun çiğ köfte yemeye gelmiştim.
Evet, yiyememiştin.
Evet e, e, çiğ köfte yapamamıştı kocan, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
E, <laughs> ağzına laf almaya çalışıyorum. Peki neden yapamamıştı Buse? E, eşin yemek konusunda başarılı değil mi yoksa?
Ya o günü biliyorsun zaten salça tuzluydu.
Evet.
Çok iyi.
Onun azizliğine uğradık. Bir kavanoz salçayı dökünce tuzlu bir çiğ köfte oldu.
Evet.
Ama sonra yedin yani gayet güzelini Ececiğim.
Çünkü dışarıdan söyledik.
Lütfen.
<laughs>
Lütfen.
Buse, Alişan en çok senin hangi yemeğini yemeyi seviyor?
Valla bence o hepsini seviyordur ya. Çünkü ben yani yemek konusunda iyiyim. Hani mütevazı olmayayım şimdi.
Çok. Çok iyisin.
Gerçekten iyiyim. Güzel yemek yaparım. İyi tariflerim vardır. Elim de lezzetlidir.
Evet.
Genelde hepsini yiyor yani.
Alışveriş yapmayı da seviyorsun, çanta, ayakkabı.
Seviyorum.
Şimdi rejiden
Seviyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
sordular, vallahi bunu ben sormuyorum.
Kim sevmez onu Allah aşkına?
Hepimiz seviyoruz.
Ben de seviyorum.
Hepimiz seviyoruz.
Rejiden sordular, ben değilim bu soruyu soran. En pahalı çantanı ve ayakkabını merak ediyorlar.
Tabii ki söylemeyeceğim.
<laughs>
<chuckles>
Yani.
Takip ederlerse görürler hayatım.
Tamam. Alişan güzel hediyeler alıyor mu sana?
Alıyor tabii ki canım, niye almasın?
Bak işte bir de adama cimri diyorsun.
Alıyor ama karısına tabii ki cimri olmayacak. Arkadaşlarına cimri.
<laughs> Bırak da o kadar olsun sen. <laughs>
Herhalde yani.
Herhalde. Peki bir şey, son bir şey daha soracağım Buse'cim. Sen şimdi Bursa'dasın.
Evet.
Alişan çekimde. Çocuklar kimde?
Okulda.
<laughs> Okulda. Annen evde mi? Annen yardımcı oluyor değil mi yine?
Annem e, geçen hafta gitti. Bu hafta sadece beş gün çocuklar Alişan'la ve e, dadılarla.
Hı hı.
Zaten dün buradalardı. Bir de okula gidiyorlar zaten, erkenden yatıp erkenden kalktıkları için çok da böyle şey olmuyor yani, zorlanmıyorlar.
Peki bundan iki üç hafta evvel Alişan'ı arayıp ağladın mı?
Ne için?
Çocuklarımı özledim diye.
Ha evet, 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 evet.
Ya.
Özledim.
Ya.
Dedim. Ama o zaman bir on günlük bir çekimimiz vardı. Ya ama bir şey söyleyeyim mi? Evet üzülüyorum, ağlıyorum, özlüyorum falan ama o kadar karşılığını aldığım bir iş yapıyorum ki yani.
Bir de çocukların için çalışıyorsun zaten.
Gerçekten. Yani evet, hani insan zaten hayatı boyunca hani öncelikleri artık biliyorsun değişiyor ve hani çocuk olduktan sonra direkt o oluyor.
Çocuklar.
Böyle bugün de böyle telefonlarım şey, e, gündüz kuşağında ikinci olmuşum. O yüzden yani çok mutluyum. Çok onu kutluyoruz şu anda da.
Evet evet.
Böyle o, yani bunun karşılığını almak,
Alişan da dedi o yüzden ara.
Bırak, tebrikler.
Tamam.
yani hani bunun karşılığını almak gerçekten mutlu ediyor yani.
Son bir şey soracağım. Ee, güzel sunuculuk yapıyorsun. Gerçekten bu işi çok da güzel yaptın. Ee, isim vermeyeceğim.
Teşekkür ederim canım.
Bir iki isim hani böyle açıklamalar yaptı. Bu senin yerine ben sunmalıyım vesaire tarzı. Ciddiye aldın mı hiç?
Ben hiç görmedim öyle şeyler. Muhtemelen tanımadığım birileri yapıyordur.
Güzel
Hı hı.
Hiçbir fikrim yok.
cevap verdim Buse. <laughs> Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Daim olsun başarıların.
Ben teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. İyi
Öpüyoruz biz de.
Bay bay canım benim, bay bay.
yayınlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bak görüyor musun Alişan ne güzel para harcıyormuş eşine.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Soracak bir şey bulamadım.
Helal olsun. E senin arkadaşın ya bir de.
Normalde, hayır normalde sıkıştırırım mesela, soracak bir şey aklıma gelmedi.
Yok.
Sıkıştıracak bir şey bulamadım.
<laughs> Ya seviyoruz.
<laughs> Çok seviyoruz.
Güzel bir birliktelik, güzel bir evlilik, güzel bir aileler.
Evet maşallah ya, çok tatlılar.
Daim olsun maşallah. Bir de içleri dışları bir ya. O yüzden hiç oynamıyorlar.
Bir ya bir, evet.
Ama o ayakkabıya seksen bir bin lira para vermediğine çok sevindim.
Evet bu arada
Olacak.
Tamamen işbirliğiymiş.
e, dün,
Evet.
Özgür.
dün bizim de reytingimiz çok iyi. Buradan bütün seyircilerimize de teşekkürlerimizi iletelim efendim.
Bizi izlemeye devam.
Bizi izlemeye devam edin, evet.
Evet. Evet, seviyoruz sizi. İyi ki varsınız. Şimdi neyle devam edelim? Ee, Ersin Kor... Ay, <laughs> dün Ersin Korkut'u gördünüz mü?
O çok komik, çok komik.
Bir paylaşım yaptı.
Bir gelsin, ondan sonra konuşalım. Yakışıklı paylaşımı. Birkaç kişi var. Aralarında Kıvanç Tatlıtuğ da var tabii ki. Yılmaz, e, <laughs> Allah'ım Yılmaz Erdoğan var, Mustafa Erdoğan var, Ersin Korkut var. En sağdaki beyefendi kim? Onu tanımıyorum.
Tanımıyorum.
Herhalde belki yakın arkadaşlarından biridir. Bütün yakışıklılar bir aradayız deyip Ersin Korkut kendisinin üstüne de Kıvanç yazmış.
Kıvanç. Ya bu kadar kendisiyle barışık bir adam olamaz ya.
Barışık.
Çok tatlı.
Evet. Evet.
Böyle yazmış. Kendisine Kıvanç yazmış.
Evet.
Çok iyiymiş ya.
Değil mi?
Bu sette neler oluyordur acaba? Bir düşünsenize, ne
Üf vallahi.
İnanılmaz keyiflidir.
eğleniyorlardır. Ne eğleniyorlardır ya.
İnanılmaz keyiflidir yani.
Çok eğlenceli. İnşallah en kısa zamanda çekimler biter.
Ama şeydi, Ersin de şey diyor. Demek ki yakışıklılık ruh işi diyor burada.
Diyorsun.
Tabii.
Ha.
Biraz övelim canım yani.
Evet.
Enerjisi yeter.
Ruh işidir. Tabii tabii. Bir de gerçekten çok komik bir çocuk Ersin.
Çok komik.
Ben oturdum sohbet ettim birkaç kere. Bizim Serkan Şengül bir ara getirmişti bizi falan.
Evet evet.
Ya inanır mısın? Hep böyle ağzım açık böyle ha ha falan gülüyorum böyle.
Ama ben Ersin'in bir şehir dışına taşındığını duymuştum en son.
Hep bir espri yapıyor her şeye.
Hani o başka yerde yaşıyor diye duymuştum.
Aa, onu duymadım.
Demek set için gelmiş de olabilir.
Olabilir olabilir, ben duymadım onu.
Organize işlerin de herhalde seti bitmek üzeredir. Bayağıdır setteler sanki. Birkaç hafta oldu. En, bir iki
Evet.
Bir de şey vardır, hatta belli bir süresi vardı.
ay olmadı mı?
Bu aralar teslim edilmesi lazım zaten dizinin de.
Hmm. Çünkü yani herhalde Ocak'ta, Şubat'ta.
Platforma teslim edilmesi lazım.
Ha, platformda mı? Sinemalarda değil mi?
Ben sekiz bölümlük dizi olarak yapılıyor. Öyle bir platforma teslim etmeleri gerekiyordu.
Ha, ben film zannediyordum. Tamam.
Belli bir süresi vardı onların.
Diziymiş.
Ben çok iyi biliyorum. Bir platforma yapıyor zaten de. sekiz bölümlük. Ya yedi ya sekiz bölümlüktü. Bu ara teslim edilmesi lazım onun.
Şu an vizyonda en çok izlenen Çağatay Ulusoy'la Elçin
Uykucu.
Uykucu.
Sangu'nun filmi.
Çok hızlı girdi. Çok hızlı girdi.
Evet, çok hızlı girmiş piyasa.
Giden herkes bayılmış.
Aa, yüz, yüz bini geçti.
Yani yüz bin geçti canım.
İlk sekiz gün yüz bini geçti. yüz on üç bindi zaten daha kaç hafta önce.
İlk hafta iki yüz bin diye haber.
Evet.
İlk, ilk çıktığında.
yirmi bin miydi ilk haftanın şeyi? Ben iki yüz bin diye gördüm.
İlk hafta yüz üç bin diye, ben de yüz üç bin diye gördüm.
Ben yüz on üç bin olarak sanki aklımda kalmış ilk çıkışı.
Bugün bakmış yönetmenimiz Yaşar Mahmutoğlu yüz bin.
yüz bin. Daha ne olsun?
E, sinema için şu an
Vay.
Evet.
Çok iyi.
gayet iyi bir rakam.
Ki sinemanın, üzülerek söylüyoruz yani bayağı böyle ne diyeyim, yanlış bir şey kullanmıyorum.
Çok iyi. Maalesef.
Hani yok oldu, bitti diye düşünülürken tekrar canlandı bu dizi, bu filmle. İnşallah daha iyi filmlerle de olacak.
Evet evet. Bak şey de güzel. Gelin takımı da güzel.
O da güzel.
İki.
O Yeni Takım iki ben çok beğendim bu arada.
Ben de çok beğendim.
Eğlenceli.
Çok güldüm.
İnanılmaz, inanılmaz güzel.
Kafa dağıtmak için şahane.
Evet. Çağatay'la Elçin Sangu'nun da filmine mutlaka gidin.
Ben seyretmedim onu.
Ben de izleyeceğim.
Seyretmedim ya.
Ferit Kaya da var. Gördüm. O da oyunculardan bir tanesi.
Ben Ferit'ten dinledim. Bir, bir yerde konuştuk Ferit'le. O da varmış. O da söyledi. Çok güzel olduğunu söyledi o da. Ben pek şeyim olmadı, zamanım olmadı ama hafta sonu gideceğim.
Merak ettim. Hafta sonu. Çağatay ne rolünde Uykucu'da? Böyle gözlüklü bir e, ya ajan mı bir şey mi bilemedim.
Şey böyle bir suikast ajan gibi, suikastçı gibi gibi.
Ajanmış, evet ajan. Ebru yapıyor orada.
Ebru sanatıyla ilgileniyor.
Ders almıştır.
Çok başarılı. O şey aksiyon dersleri yanında bunu da almış demek.
Bakalım, merak ettik. Bu arada birazdan Ünlü astrolog Canay Doğmuş bizlerle birlikte
Evet.
Canay Doğmuş buraya mı geliyor?
tabii buraya geliyor.
Eski arkadaşım benim.
Neler anlatacak neler.
Burçları tek tek konuşacağız. Merkür Retrosu'nu konuşacağız.
İlgi alanım iyi olmuş yani.
Boğa Dolunay'ını konuşacağız.
<laughs>
Ekran başından ayrılmayın. Değişik bir zamandayız. Bakalım detayları öğreniriz. Şimdi e, Cem Yılmaz geçen biz pazar bu haftaydı düşün bak Cem Yılmaz'a gittiğimiz sanki bana iki hafta önce gibi geliyor.
Pazartesi gittik.
Zaman kavramım benim tamamen gitti.
Evet.
Pazartesi günü Cem Yılmaz'ın gösterisindeydik. Çok eğlendiğimizi zaten dile getirmiştik. Bu kez dublaj yapmış. O anlara dair görüntülerimiz de var. İzleyelim. Çok iyi.
Yani inanılmaz iyi yani.
Çok iyi.
Yani sesiyle de hayat vermiş. İlk kez mi yapıyor acaba bunu?
Yok, daha önce de yaptı.
Yaptı mı daha önce?
Ben hep Okan'ı bilirim.
Daha önce de yaptı.
Shrek'te falan Okan vardı ya.
Evet.
Okan Bayülgen.
Okan vardı, Okan vardı, Mayli vardı, Mehmet Ali Erbil.
Mehmet Ali vardı.
Benden bir de şeyde şeyi çok duyuyorum ben dublaj olayında. Emre Altuğ'u çok duyuyorum reklamlarda da olsun, filmlerde olsun ses tonuyla.
Evet.
Zaten direkt sesinden tanırım. Ben çok dikkat ederim Haluk Bilginer'e. O, hatta o G S M'in yıllarca yapan Ali Poyrazoğlu'na.
Haluk Bilginer.
Bunların seslerine çok dikkat ederim ben.
Evet ama Cem de gerçekten her konuda başarılı.
Cem başka bir şey.
Çok acayip bir adam. Ve e, bak burada da ben yıllarca düşün, hani piyasadayız biliyoruz. Ben yıllarca Cem'in saçının çıkmadığını düşünüyordum.
<laughs>
Vallahi.
Varmış.
Ya diyor, hayır bir de söyledi biliyor musun? E, ya herkes beni kel zannediyor diyor.
Herkes beni kel.
Hani saçımı kazıtamaz mıyım diyor, kestiremez miyim diyor.
Tabii dönem dönem değiştiriyor.
Bayağı saçı var yani.
Var var var. O şey vardı. O ilk çıkışı vardı ya, sıfır kazıntı. Herkesin
Tabii şurada
Evet, o öyleydi.
aklına o geliyor.
sakalı vardı küçük.
Tabii tabii.
Yani şurada
Ay evet.
O bir ara ne modaydı, ben de yapmıştım yani.
küçük. Tabii. Herkese
Şimdi o
Şaka.
yakışmıyordu da neyse.
durumları durun düşününce şey yapıyorum ya.
Seni de hiç düşünemedim o halde.
Evet ben de düşünemedim yani.
Evet ben de düşünemedim.
<laughs> O bir dönemdi ya.
Bu tabii zaman zaman modaya uyum sağlamak adına yapılan yanlışları konuşacak olursak
Pişmanlıklar, pişmanlıklar.
Olabilir o ince kaşlar.
<laughs> neler neler.
Tabii.
Ama Cem gerçekten tebrik
Olağanüstü.
Ama bu Cem Yılmaz her zaman bazı durumlarda karşılaştırılıyor ya.
edilecek bir adam. İyi ki var o enerjisi. Cem Yılmaz.
Ben mesela kabul etmiyorum. Cem Yılmaz bu işin nirvanasıdır abi.
Hayatta ya. Herhalde ya.
Cem Yılmaz ve diğerleri vardır. Bu net.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Cem için zaten hani e, kötü bir şey yani. O isimlerle anılmak bile kötü bir şey.
Yani ben zaten ben bazı arkadaşlarımla tartışıyoruz. Bana diyorlar ki sen niye Cem Yılmaz bu kadar savunuyorsun? Ya bir gerçek var.
Zeka.
Cem Yılmaz burada.
Evet.
Savunulmasına gerektirecek biri bile değil.
Yani kim konuşursa konuşsun abi, Cem Yılmaz derken saygı.
Aynen.
O burada abi.
Gerçekten.
O başka bir boyut.
Bak kendine özgüvenli ve egosuz insan o kadar belli oluyor ki.
Çok çok önemli ya.
Bu hakikaten Cem Yılmaz. O kadar emin kendinden, ego yok, hiçbir şey yok. Ben buradayım diyor. Adam nasıldı gösteride ya?
Çok hazır cevap bir de. Çok
İnanılmaz.
O hazır cevaplı.
zeki ya.
Şişe düştü ya. Ne komikti o an.
Ay evet. O, o bile hazır cevaplık yani.
<laughs> Bak gösterideyiz. Normalde gösterinin bir akışı var değil mi?
Evet.
Yani o anda seyircilerden bir tanesi şişeyi yere düşürdü. O andaki esprisi yani Salonu kırdı geçirdi. Anlatamıyorum tabii ki, anlatmayayım.
Tabii ki anlatamıyoruz.
Her şey.
<laughs> Anlatmayayım ama o bir hazır cevap, e, sivri zeka, akıllı bir beyin yani acayip bir şey.
<laughs> Zaten hazır cevaplık çok başka bir şey.
Çok acayip.
Hatta Cem iyi
Sivri zeka.
Sivri zeka, sivri zeka.
anlamda.
Sivri
Ama şöyle
Sivri, sivri zeka.
zekalı ben.
<laughs> Sivri zeka iyi anlamda da
tabii
Ben genelde
kullanılır.
tabii iyi anlamda.
Kötü
ters anlamda
Tabii tabii.
mü?
kullanıyorum. Sivri zekalı
Cem Yılmaz'ın ki
Sivri zeka.
seni.
Cem Yılmaz'ın hazır cevaplılığı şu durumda hani.
Ben de diyorum niye bana böyle bakıyor, anladım şu an. Kıyamam sana.
Hazır cevaplık şöyle bir şey. Cem, Cem Yılmaz'da hazır cevaplık nasıl biliyor musun?
Hazır cevap, evet.
Level'ın level üstü. Nasıl? Lep demeden lep der ya. Lep Çorum yani. Yani çıkış yerini söylüyor yani.
Evet evet. Evet, evet. Aynen.
O kadar yani bilgili ve bilgili ve hazır.
Aynen.
Evet bu aralarda.
Cem Yılmaz'ın fazla böyle zeki olması bazen konuşma şeyinde geçmiş zamanlarda şey ya konuşacaksın ya korkuyorum bir şey der miyim bir şey der miyim diye. Mesela bir kere şey demiştim bana, timde bir gösterisi olmuştu Maslak'ta. Bizim Burcu Bulut vardı. O zaman Can Yılmaz'la beraber onun işlerini yapıyordu. Sağ olsun bizi de ay, ay götürmüşlerdi. Cem Yılmaz'la konuşuyoruz ya. Dedi ki bana Burcu, Mehmet bir şey sorsana konuşsana. Ben gazeteciyim değil mi? Konuşmuyorum, susuyorum. Niye dedi? Ya şimdi bir şey deriz bir şey der.
Biz de bir soru sorduk döndük, neye uğradığımızı şaşırdık.
Korkuyorum.
Sonra pişmanlıklar
Evet.
Verici, evet evet.
içerisinde.
O yüzden ben şey dedim, ben konuşmuyorum abi. Sen ne söylersen söyle dedim yani.
Aynen. Aynen. Seviyoruz kendisini.
Çok.
Selamlar olsun.
Çok seviyoruz kendisini.
Bir haber turuna çıkalım tekrar.